Öncesinde Ömer radıyallahu anh'dan bir nakil yapayım inşallah bununla alakalı. Ahnaf bin Kays şöyle diyor. Diyor ki Ömer İbnül Hattab bize Irak'ı fethetmek için sefer düzenledi ve bizi Irak'a gönderdi. Biz de Allah'ın izniyle oraya gittik, Irak'ı fethettik, Acem topraklarını fethettik ve orada Horasan kıyafeti, İran kıyafeti olan beyaz elbiseler ganimet olarak elde ettik. Her birimiz bundan bir takım giydik üzerimize ve Ömer radıyallahu anh'ın yanına geldik. Medine'ye geldik. Tabi biz bekledik ki Ömer radıyallahu anh zaferimizden dolayı bizi kutlayacak. Baktım ki diyor Ömer bize baktı, müminlerin emiri yüzünü ekşitti ve yüz çevirdi gitti. Biz çok üzüldük. Dedik ki müminlerin emiri bize niye böyle bir şey yaptı? Gittik oğlu Abdullah'a sorduk. Baktık mescitte oturuyor. Dedik ey Abdullah, babam bizden yüz çevirdi. Biz ne yaptık ki bize öyle yaptı dedi. O da dedi ki siz bu kıyafetlerle mi onun huzuruna çıktınız? Dedi ki evet. Dedi ki muhtemelen bu kıyafetler yüzünden bu hareketi size yapmıştır. Çünkü o bu kıyafetleri Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin üzerinde görmedi ki. Ebu Bekir'in üzerinde de görmedi ki dedi. Siz gidin bu kıyafetlerinizi değiştirin, ondan sonra onun huzuruna çıkın diye tavsiyede bulundu. Tabi bu konuda bu tavsiyeyi aldılar. Ahnaf bin Kays yanındaki arkadaşlarla beraber eve gidiyorlar ve kıyafetlerini değiştiriyorlar. Eski kıyafetlerini giyiyorlar. Daha önce hangisini giyiyorlarsa o kıyafeti giyip halifenin huzuruna çıktılar. Halife bu sefer bunları görünce yüzü güldü. Onları sevinçle karşıladı ve tek tek onlara sarıldı, tebrik etti. Ha, onlar anladı ki demek ki kıyafetten dolayı bize böyle yapıyormuş. Tabi bu olaydan sonra sahabeler kendi aralarında konuşmaya başladılar. Dediler ki müminlerin emirinin bu zahitliği, zühtlüğü ve bu kıyafetleri utanç vericidir dediler. Kendi aralarında bunu konuştular. Vallahi böyle olmaz. Doğunun, batının, Kisra'nın, Kayser'in hazineleri onun elinde. Her yeri fethetti. Ancak Acem ve Arap olan kafileler onun yanına geldiği zaman onu 12 yamalı bir cübbeyle karşılıyor onları. Vallahi bu doğru bir şey değil. Biri gitsin bununla konuşsun ve sabah akşam ensara ve muhacire ve kendisi yemek yesin. Yani yemekler kurulsun dediler. Dediler ki evet doğru söylüyorsunuz. Bu yamalı cübbeyle kafilelerin karşılanması gerçekten doğru bir şey değildir. Heybetli bir cübbe giyse iyi olur dediler. Peki dediler bu tavsiyeyi kim yapacak? Bu nasihatı kim yapacak müminlerin emrine? Dediler yaparsa yaparsa Ali yapar. Çünkü Ali hem peygamberin damadıdır hem onun kayınpederidir dediler. Veya kızı Hafsa yapar dediler. Ali'nin yanına gittiler radıyallahu anh. Dedi ki ben böyle bir şey söyleyemem dedi. Siz müminlerin annelerine gidin. Ayşe'ye gidin, bir de Hafsa'ya gidin. Onlar anlatırlar. Onlar söylerler. Onları dinler dedi. Tabi müminlerin annesine gelip sordular. Dediler ki böyle böyle bir durum var. Sen gidip müminlerin emirine böyle bir nasihatte bulunabilir misin dediler. Dediler ki ederim. Sorun yok. Hafsa dedi ki fayda vermez ama bunlar gittiler Ömer İbnül Hattab'ın yanına.
Ömer İbnül Hattab bunlara nasihatte bulundu. Bunları saygıyla karşıladı, güzel karşıladı. Hoş geldiniz dedi. Ey müminlerin anneleri, nasılsınız, iyi misiniz? Güzel karşıladı. Onlar da müminlerin emrine saygı gösterdiler. Ve Ayşe annemiz dedi ki sana birkaç şey söylemek istiyorum dedi. Ey müminlerin emiri. Dedi ki söyle dedi. Dedi ki biliyorsun ki Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisi dünyayı istemedi. Dünya da onu istemedi. Sade, güzel, temiz bir hayat yaşadı. Sonra da Rabbine göçtü gitti. Arkasından Ebu Bekir geldi. O da Peygamber aleyhissalatü vesselamın sünnetini harfiyen uyguladı. Kafirleri kahretti. Onlarla mücadele etti. Batıl ehlinin ilmini çürüttü hak ile. Bununla beraber malı taksim etti hak ile. Bununla beraber aleyhissalatü vesselamın yolundan ayrılmadı. Sade bir hayat yaşadı. O da dünyayı istemedi. Dünya onu da istemedi ve o da amacına ulaştı. Rabbine kavuştu. Ey müminlerin emiri. Vallahi şimdi sıra sende. Allah Azze ve Celle senin elinle doğunun, batının, Kayser'in ve Kisra'nın hazinelerini önüne seriyor. Sahabeler gelip altınları önlerine döküyor. Ancak biz bakıyoruz ki Acem ve Arap kafileler yanına geldikleri zaman sen onları bu 12 yamalı cübbeyle karşılıyorsun. Bu doğru bir şey değil dedi. Ve Ensardan, Muhacir'den Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la beraber savaşan sahabelere ve kendin için sabah akşam sofra kurdursan ve sen de ondan yesen dedi. Tabi Ömer radıyallahu anhu bu sözü işitince ağlamaya başlıyor. Diyor ki ey Ayşe, beni dinle. Doğru mu söylüyorum, yanlış mı söylüyorum? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yün, kaba bir cübbesinden başka bir cübbesi yoktu. Sen de biliyorsun. Ve onun öyle bir cübbesi vardı ki o cübbesi onun vücudunu kaşındırıyordu. Ve buna rağmen o bunu değiştirmedi. Ve sen biliyorsun ki Peygamber aleyhissalatü vesselam vefat edinceye kadar buğday ekmeği bulamadı. Doyasıya yiyemedi. Ve sen biliyorsun ki 3 gün üst üste buğday ekmeği yemedi. Ve yine sen biliyorsun ki sabah akşam karnı doymadı. Yemek yemedi. Doğru mu? Ayşe annemiz dedi ki vallahi doğru dedi. Peki yine ben size soruyorum dedi. Onun öyle bir abası vardı ki tek katlı. Gündüzleri sergi, akşamları kendine yatak yapıyordu. Hatta biz girerdik, onun vücudunda iz yapardı o hasır, biz üzülürdük. Ama buna rağmen Peygamber aleyhissalatü vesselam bunu değiştirmedi. Doğru mu dedi? Ayşe ile Hafsa dedi ki Allah şahittir ki doğru söylüyorsun dediler. Peki dedi, ey Hafsa, şimdi sana soruyorum dedi. Allah için söyle bana dedi. Hatırlar mısın? Sen bunu bana anlatmıştın. Bir gün bir kilim vardı. Sen bu kilimi çift katlamıştın. Katlamıştın. Peygamber aleyhissalatü vesselam o kilimin yumuşaklığından o gece namaza kalkamamıştı. Ancak Bilal'in ezan sesiyle uyanmıştı. Ve Peygamber aleyhissalatü vesselam sana ne demişti? Demişti ki ey Hafsa, sen benim başıma neler getirdin? Benim dünyayla bir işim yok ki. Yok, benim dünyayla ne işim var? Sen beni bu yumuşak yataklarla neden fitneye düşürmeye çalışıyorsun? Neden gaflete düşürmeye çalışıyorsun ey Hafsa diyerek sana kızmamış mıydı dedi Ömer radıyallahu anh. O da dedi ki Allah şahittir ki doğru söylüyorsun dedi. Ve dedi ki Ömer radıyallahu anh, vallahi dedi Ömer şu Cübbeden başka bir cübbe giymeyecek. Özel yemekler yemeyecek. Sabah akşam sofralar sermeyecek. Bununla beraber tuz ile zeytinyağından başka iki çeşidi bir arada bulundurmayacaktır. Ve diyorlar ki Ömer radıyallahu anhu vefat edinceye kadar öyle devam etti. Tabi bu tavsiyeleri aynı şekilde Ayşe ile Hafsa bunları dinledikten sonra Ömer radıyallahu anhu'yu orada bırakıp geliyorlar. Bakıyorlar ki gerçekten Ömer haklı. Peygamber aleyhissalatü vesselam böyle bir şey yapmadıysa ben de yapmam demek istiyorlar. Evet kardeşler, burada birkaç tane nokta var dikkat etmemiz gereken. Bunlardan bir tanesi dünya hayatıyla ahiretin arasındaki fark. Fark ettiyseniz Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı anlattı. Ebu Bekir'i anlattı Ömer. Onu en iyi tanıyan Ömer'di ve kendisini anlattı. Onlar bütün dünya ayaklarının altına serilmesine rağmen onlar dünyaya meyletmediler. Yumuşak yataklarda yatmadılar. 3 çeşit, 5 çeşit, 10 çeşit yemek yemediler. Bırakın 3 çeşit, 5 çeşit yemek yemeyi. Ömer radıyallahu anhu diyor ki peygamberin önüne yemek koyulduğu zaman bunu kaldırın diyor. Sabah akşam kesinlikle yemek yemiyordu. Kesinlikle. Ve geceleri aç yatar, sabaha kadar namaz kılar, tövbe istiğfarda bulunur ve böyle devam ederek vefat etti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ondan dolayı dikkat etmemiz gereken meselelerden bir tanesi budur ki ahiret endeksli yaşamamız lazım. Yani dünyalık değil, ahiret endeksli. Bu bize ne getirir ne götürür? Kalbimiz dünyaya mı ahirete mi? İşte bunların muhasebelerini her birimiz iyi yapmamız lazım.